Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle GG Gaming TR'den herkese selamlar. Ben Baran diyecektim, unuttum. Vlog 1'i çekiyoruz. Kulaklığı olmayanlar buradan okuyabilir. Ama işte haftalık vlog olarak bunu çekeceğim. Merhaba arkadaşlar, ben Baran diye başlamıştım. Yine bir şey yapmıyoruz. Vlog 1'i çekiyorum. Öyle. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi, yani yazdığım gibi benim ekran kartım o kadar iyi değil. Aslında iyiydi. Kasayı düşürdüm, bozdum. Ama yine de 25 gün sonra yenisini alacağım. Yani hani alacağım. İkincisi, ben videolar hep sessiz olmayacak. Mikrofonla da anlatacağım. Yani şu anki gibi. Ve sadece böyle bilgisayarla ilgili şeyler çekmeyeceğim. Mesela bir dakika arkadaşlar. Lan bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Biri aradı ve kapattı. Yani evet, şurada kalmıştım. Ve sadece böyle bilgisayarla ilgili şeyler çekmeyeceğim ve biraz sonra telefon çalacak. Yine galiba. Bir dakika. Heh. Bilgisayarla ilgili videolar çekmeyeceğim dediğim gibi. Çekeceğime bakın. Yani çekeceğime emin olduklarım Payday the Hates. Bunun nereden emin oluyorum? Steam'de var, aldım. Bunu indirirdim. Bunu da indiririm. Şunu da indiririm. Team Fortress Steam'de var. Crysis 3 var. Crysis 2 yok ama indiririm. Bunu da indiririm. Left 4 Dead 2 emin değilim ama eminim. Hanimsi. Left 4 Dead'i kesin çekerim. Dota 2'yi kesinlikle çekerim hani. Ölümcül bir şekilde çekerim bunu. Yani seri olur. Bunların hepsi seri olacak zaten de. Neyse. Bazen isterseniz diye sizlerle de video çekebilirim. Kura çekeceğim. Kura çektiğimde çıkan kişilere hediyeler göndereceğim. İsterseniz tabi. Sonra videolarımda bir iki tanesini de yapabilirim. Video çaldıracaktım. Çaldırmadım. Ha, Facebook ismim Baran Kaptaş, ekleyebilirsiniz. Steam ismim Mr. Zeus XTXT. Skype ismim Toko Makro. İsme for diyeceksiniz. Evet, for. Sallamasına yaptım. Bunu da herkesten öğren. Bak, bunu da göstermiş olayım. Steam'i kapatıp yeniden açarsanız güncellemeye gerek kalmıyor. Anam. Göt olma şov. Neyse, hızlı sürüyor yani. Skype ismim Toko Makro. Siktir git. Evet, Toko Makro. Evet arkadaşlar, bu kadar. Hepinize iyi günler. Şuraya Minecraft yazmayı unutmuşum. Minecraft zaten ilk seri olacak hani. Hatta şuraya.
Heh, evet. Ha, Facecam'le oyunlar da çekeceğim. Evet, doğru duydunuz. Facecam ya. Heh, tamam. Yani benim suratımı da görebileceksiniz. Çok saçma konuştum. Evet. Şu an öylesine sıkıntıdan konuşuyorum. Bellidir zaten. Şöyle yapıp her şeyi bozacağım. Evet. Neyse. Sıkıldım. Kapa bunu. Kaydet. Bir tane video çektim, onu yükleyeceğim. Yani bu akşam görmüş olursunuz. Wireless kurulumu TP-Link. Bu sabah çektim. Sabah köründe uyandım amına koyayım. Neyse. Bu kadar işte. Channel'ımızda gösterip hemen bir kapatayım. Kaç dakika olmuş? Daha 4 dakika, tamam, sıkıntı yok. Bilgisayar kapanmaz. Ben bir dakika videoyu durdurayım. Açayım. Açıldığında devam ettireyim. Evet arkadaşlar, şu an açılma eziyeti çekiyorum. Bir dakika. Neyse, siktir edin. Ben altına linki atarım. Zaten bu videoyu izliyorsanız YouTube'dan o izliyor olacaksınız. Benim isim yani o description yerin üstünde, yani yorumların üstünde benim ismim yazar. Onun üstüne bastınız mı direkt channel'a giriyor zaten. SAMP çekeceğim. Onu da unuttum. Sizinle de çekebilirim. Herkese iyi günler işte arkadaşlar. Elmasınız bol olsun diyeceğim. Ege abiden özentilik oluyor. Neyse. Herkese iyi günler.